Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umutcan. Bu videomda sizlere YouTube'dan kazandığım parayı göstereceğim, söyleyeceğim, ne kadar kazandığımı göstereceğim. Bununla birlikte sizlere YouTube'a nasıl başladığımı kısaca e, özet geçeceğim. Ne sıklıkla videolar attığımda böyle, ne, kaç ayda böyle para kazanmaya başladım onu göstereceğim. Dilerseniz videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçebiliriz. Hemen şuradan videoları yönet diyorum. Ve YouTube Studio'ya geliyorum. Kazandığım parayı videonun en sonunda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere ay ay kanalımın yükselişini göstereceğim. Ee, Oca, Ocak'ta iki bin yirminin Ocak ayında başlamıştım ben bu YouTube kanalıma. O şekilde yükselişi göstereceğim arkadaşlar. Ee, ama para kazandığımı, yani ne kadar para kazandığımı videonun en sonunda sizlerle, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle bir analitiğe girelim arkadaşlar. Buradan gelişmiş mod diyorum. Şimdi arkadaşlar ilk bir ayda ben toplam dört yüz yirmi beş görüntülenme almışım. Bir buçuk saat izlenmiş neredeyse. Gelir sıfır. Gösterimlerim de bin sekiz yüz doksan beş. Gösterim tıklanma oranı ise yüzde on dokuz virgül dokuz. Şimdi Şubat ayına bakalım arkadaşlar. iki bin yirminin Şubat'ına. Şimdi arkadaşlar Şubat ayıma bak Şubat ayına bakıyorum. İ-, İkinci ayıma bakıyorum. bin yedi yüz görüntülenme almışız. Videolar bir, üç, altı video atmışız. Ee, bu videolardan çok iyi bir görüntülenme almışız. Videonun, e, kanalın ikinci ayı olmasına rağmen yirmi sekiz saat izlenmiş toplam. on sekiz abone kazanmışız. Yine para sıfır. dokuz bin gösterim olmuş. Gösterim tıklanma oranı ise yüzde on üç. Güzel bir şekilde izlenmişiz. Şimdi e, bir dahaki aya geçelim arkadaşlar. Evet, burada güzel bir yükselişle daha devam etmişiz arkadaşlar. iki bin iki yüz altmış dokuz izlenmiş. Toplam kırk dokuz, kırk dokuz saat izlenmiş. En iyi videomuz WoW videosu yirmi beş saat izlenmiş. bin küsür görüntülenme almışız. Neredeyse yarısı WoW sayesinde gerçekleşmiş. Belki de çoğu WoW sayesinde gerçekleşti. Ama yedi abone kazanmışız. on altı bin kişiye gösterilmiş. yüzde dokuz gösterim oranı almışız. Grafiğimiz de bu şekilde. Bir sonraki ayda biraz düşük artmışız. Az artmışız. bin yedi yüz olmuş. iki bin gördükten sonra bin yedi yüze düşmek biraz kötü olmuş ama kırk saat izlenmişiz. on iki abone kazanmışız. Gelirimiz sıfır. Gösterim on üç bin kişiye gösterilmiş. Gösterim tıklanma oranı yüzde on, yüzde on olmuş. Bu şekilde artmış. Yine en iyi videomuz WoW videosu.
Bu şekilde izlenmişiz. Bir sonraki aya geçebiliriz. Mayıs ayında çok iyi bir yükselişle neredeyse yüzde bilmem kaç, yüzde yüzde iki yüz artışla altı bin kişi izlemiş bizi bu ayda. Ve bu videonun patlama zamanıymış. İyi bir izlenme kazanma zamanıymış. yirmi altı Şubat'ta yayınlamışım video fikirlerini. iki bin üç yüz izlenmiş. Vava videosu iki bin yüz izlenmiş. Yeni videolar bu şekilde. yüz otuz saat izlenmişiz. yirmi sekiz abone kazanmışız. Gelir yine sıfır. kırk iki bin kişi gösterilmiş. yüzde on iki virgül sekiz gösterim tıklanma oranı almışız. Yani e, mesela şu videomuz e, YouTube video fikirleri videomuz dokuz bin gösterimde yüzde yirmi iki gösterim tıklama oranıyla en yüksek tıklama oranına sahip videomuz olmuş. Sadece Vava'yla e, YouTube e, fikirleri videomuz bir otuz beş, bir elli üç saat izlenmiş. Çok güzel bir şekilde. Bu ayda en çok izlenen YouTube video fikirleri olmuş. Yavaş yavaş yükselmiş arkadaşlar. Şimdi bir sonraki ayımıza geçelim. Geldik Haziran ayına. Mükemmel bir artış. on beş bin görüntülenme almışız. üç yüz sekiz saat izlenmişiz bu ayda. elli beş abone almışız. Gelir her zaman gibi sıfır. Gösterimler on iki bin, yüz on iki bin gösterilmiş. yüzde on bir tıklanma oranı. Yani güzel bir gösterim oranı. Yani on gösterim oranı. Aslında çok iyi değil de kanalın ortalamasına göre güzel bir şey. George Floyd, Amerika, Ova T V, YouTube video fikirleri yine patlamış. Ee, Xiaomi videoları bu zamanda güzel videolar atmışız. Kanalımız yükselmiş. on beş bin izlenmiş bu ayda, Haziran ayında. Güzel bir artış olmuş. Ortalama izlenmiş ama çok efsane izlenimler kazanmışız. Bir sonraki ayımızda Temmuz'da, on dört Temmuz doğumluyum ben. Temmuz benim için özeldir. Hemen Temmuz'a bakalım arkadaşlar. bin küsür düşüklük var. on dört bin kişi izlemiş yine. üç yüz yedi saat izlenmişiz. kırk altı abone kazanmışız. seksen iki bin gösterim yapmışız. yüzde on dört gösterim tıklama oranı yükselmiş. Bu videomuz dört bin, beş bin hatta izlenmiş neredeyse. dört bin iki yüzde YouTube video fikirleri, Note sekiz Pro kutu açılımı videosu falan filan derken on dört bini bulmuşuz. Geçen ay on beş bin olmasına rağmen yine bir güzel artış kazanmışız. Ve Ağustos ayına geçiyoruz arkadaşlar. Geçelim bakalım. on altı bin görüntülenme almışız. üç yüz elli dokuz saat izlenmişiz. otuz yedi abone almışız. Gösterim tık-, gösterimimiz yüz doksan yedi bin olmuş. yüzde on dört virgül sekiz tıklanma kazanmışız.
Xiaomi videoları başı çekiyor YouTube video fikirleriyle beraber. WoW videoları geriye gelmiş. Güzel bir izlenim yine almışız. Günde yaklaşık iki yüzü geçen Xiaomi videoları. Güzel bir artış olmuş. Şimdi dokuzuncu aya geçelim arkadaşlar. otuz bin görüntülenme almışız. Çok iyi bir artış olmuş. altı yüz iki saat izlenmiş. doksan beş abone kazanmışız. yüz yetmiş iki bin gösterim almışız. yüzde on dört virgül üç gösterim tıklama oranı almışız. Çok iyi bir şekilde bu videomuz on bin izlenmiş. Yine bir Xiaomi videosu dört bin yetmiş izlenmiş. YouTube video fikirleri yine ilk üçte neredeyse. WoW videoları geliyor arkadan ve diğer az izlenen, e, videolar geliyor. Bugün de WoW çok izlenmiş. Yine WoW çok izlenmiş. Bu şekilde de bu ay bu şekildeymiş arkadaşlar. Ekim'de de otuz üç bin görüntülenme almışız. Çok iyi bir şekilde. altı yüz seksen sekiz saat izlenmiş. Yine Xiaomi videoları en başta YouTube video fikirleri biraz düşmüş. Ama yine güzel izleniyor. Gösterim tıklanma oranımız yüzde on dört, yüz yetmiş sekiz bin gösterimden doksan beş abone artmış yine. Güzel bir şekilde artışa devam etmişiz. Kasım'a geldik. elli bin görüntülenme almışız. Çok iyi devam ediyor kanal. Vovo en başı almış. on üç bin görüntülenme almış. Xiaomi'ler ve video fikirleriyle beraber devam ediyor. bin saat izlenmişiz. bin on iki saat izlenmişiz. iki yüz otuz abone almışız. Gösterimler iki yüz otuz altı bin, gösterim tıklama oranı yüzde on beş. Çok iyi bir şekilde. Yine bir rekor kırmışız. Kendi çapımızda bir rekor kırmışız. Ee, WoW videosu atmışız. WoW güzel izlenmiş. Bu da bu şekilde. Hemen Aralık'a geçiyoruz. Aralık ayında, ayında kırk dokuz bin izlenmişiz. dokuz yüz seksen iki saat izlenmiş. üç yüz doksan bir abone artmış. Gelirimiz iki virgül sıfır altı dolar olmuş. iki yüz otuz altı, iki yüz otuz beş bin e, gösterim oranı olmuş. yüzde on üçe düşmüş biraz. Yine Xiaomi, YouTube video fikirleri, Baba videoları falan başı çekiyor. Bu şekilde. Şimdi iki bin yirmi bire geldik. iki bin yirmi birde daha on yedi bin olmuş, yirmi bin görüntülenme almışız. dört yüz on sekiz saat almışız. elli altı abone kazanmışız. sekiz dolar kazanmışız. yüz on iki bin e, gösterimde yüzde on bir gösterim tıklama oranı kazanmışız. Xiaomi, YouTube video fikirleri, yeni videolar falan derken, ses yükseltme videosu falan derken güzel bir e, izlenme kazanmışız. Ve bu şekilde arkadaşlar, şimdi size toplam kazandığım parayı gösteriyorum. Daha para kazanmayı açalı yirmi gün oldu olmadı bu parayı kazandım arkadaşlar. on virgül kırk üç dolar. Türk parasıyla ee, kaç para yapıyor? Hemen şuradan bir bakalım. Dolar yedi virgül kırk sekiz, on virgül kırk üç yapı, yapıp yedi virgül kırk sekizde çarptığımızda sonuç yetmiş sekiz lira yapıyor. Bu da çok güzel bir izlenme oranına sahip olduğumuzu gösteriyor. Ee, güzel para kazanmaya başlayacağımızı gösteriyor. Başlayacağımızı gösteriyor. Evet arkadaşlar, benim bu şekilde göstereceklerim, sizinle paylaşacaklarım, bu, paylaşacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Redbubble videoları gelecek arkadaşlar. Payoneer videoları gelecek. Arkadaşlar bir dahaki videolar daha kaliteli olacak. Yani mikrofonla, e, daha doğrusu mikrofon siparişi verdim. Artık bilgisayardan yapmayacağım sesli şeyleri. E, sesim, sesimin çıktığı şeyleri bilgisayardan paylaşmayacağım. E, mikrofonla beraber paylaşacağım. Onun için sesim daha güzel çıkacak arkadaşlar. Bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.